Mümin ve Müslim dediğimiz kişiler, yine bu platformda sürekli konuşuyoruz. Allah ne derse ben onu kabul ediyorum deyip sadece Allah'ı kul olanlardır. Yani nedir işin özü? Bunlar özgürlüğün zirvesinde olan insanlardır. Ama şimdi özgürlüğün zirvesinde olan ve sadece Allah'a kul olan insanlar köleleştirilemez. E, köleleştirilemeyen insanlar da siyasilerin işine gelmez. Bu defa bu siyasilerin tarih boyunca hep böyle olmuştur. İmdadına kimler yetişir? Din adamları yetişir. Derler ki biz hallederiz o işi. Biz bu dini öyle bir bozarız ki, öyle bir tahrif ederiz ki insanlar Allah'a dindarlık yapıyorum diyerek aslında sana kul olurlar. Sisteme kul olurlar, şuna kul olurlar, buna kul olurlar. Bu defa işte dengeler bozulur. Dengeler bozulduğunda ne olur? Birazcık düşünen, eleştiren insanlar bunu fark eder ve der ki ya bana anlatılan din benim etrafımda gördüğüm, yaşadığım, tecrübe ettiğim şeylerle uyuşmuyor, örtüşmüyor. Benim etrafımdaki kevni ayetleri, yaratılmış ayetleri yaratan yüce yaratıcının dini böyle olmamalı. O zaman ne yapacak? Bu insanlar ikilemde kalacak. Diyecekler ki bir kısmı münafıklığı tercih edecek. Ne yapalım? İşte böyle sesimizi çıkartmayalım çünkü bu defa rahatsız ediliriz. Ki insanların büyük bir kısmı bunu tercih edecek. Diğer bir kısmı da cesaretini toplayıp diyecek ki ben yokum kardeşim buna. Ve toplumda da bunlar muhtemelen kafir olarak ilan edilecekler. Deistler. Peki gerçekten de bizim hiç suçumuz yok mu? Şimdi kendi kızımdan örnek vereyim. İşte liseye giden bir kızım var. Şimdi ara sıra ders kitaplarına bakıyorum. Yani işte fizik, kimya, biyoloji, matematik bakıyorum. O kadar ağır konular ki. O kadar ağır konular. Çocuklar bildiğiniz aslında yaratılmış ayetleri okuyorlar. Yani fizik dersinde bunu okuyor, kimya dersinde bunu okuyor, biyoloji dersinde bunu okuyor. Ama aynı öğrenciyi sen tutuyorsun, din kültürü kitabında öyle şeyler anlatıyorsun ki din adına. Çocuk diyor ki ya eğer benim fizikte, kimyada, biyolojide, matematikte gördüğüm şeyler gerçekse şimdi bana din adına anlatılan bu şeyler nedir? Bu defa çocuk için şöyle bir ikilem oluyor. Ya ya ben bunu reddedeceğim, bu saçmalık nedir diyeceğim, çekeceğim, gideceğim. E bu defa işime, başıma iş açacağım, dersten kalacağım, bilmem ne yapacağım. En iyisi ya ezberleyeyim, tamam, sınavda da sorarsa yazayım, geçeyim gideyim, bir daha da işim olmasın diyor. Çocuklar genelde böyle bir eğitim sisteminden geçiyor din dersi konusunda.